Aa, Cihan, bunlar ne?
Ayakkabı dolabını yeniledim aşkım.
Nereden esti? Ama bunlar bana bir numara küçük.
Evet aşkım. Yani çok ilginç ama ayaklarım büyümeye devam ediyor sanki. İğrenç bir durum. Buna bir artık dur dememiz gerekiyor. Gel bakayım şöyle. Gel.
Cihan saçmalama, ben onlarla nasıl yürüyeceğim?
Oturabilir misin lütfen? Şöyle bir deneyelim öncelikle.
Tamam.
Bastır biraz. Hadi bastır. Ama hiç yardımcı olmuyorsun.
Cihan canım yanıyor ya, sıkıyor.
Hadi bastır. Ha, ha, tamam. Yani güzellik için bazı acılara katlanmamız gerekiyor değil mi? Bak ben de senin yanında göbekli biri olmamak için diyet yapıyorum. Tatlıyı bıraktım, öyle düşün yani. Hadi. Hadi şunu da giyin. Şunu da giyin.
Tamam.
Diğerlerini de dene. Tamam mı? Haberleşiriz sonra. Ben otele geçiyorum. Ha bu arada eski ayakkabılarını giymeye çalışma diye uyaracağım ama hepsini verdim zaten.